Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugün ücretsiz bir şekilde internette dolaşırken bedava nasıl Bitcoin kazanırım bunu göstereceğiz. Aşağıda linkini verdim arkadaşlar. Crypto Tab Browser'ı yüklüyoruz. Crypto Tab Browser ne arkadaşlar? Aynı Chrome gibi, Internet Explorer gibi bir tarayıcı. Bu tarayıcıya giriş yapıyorsunuz. Şimdi göstereceğim zaten. Mining'i açıyorsunuz. Sonrasında siz internette dolaşırken, film izlerken, borsaya giriş yaptığınızda her an Bitcoin kazanmaya devam ediyorsunuz. Ayrıyeten arkadaşlarınızla davet ederseniz arkadaşlar çok daha fazla Bitcoin kazanma şansını elde ediyorsunuz. Aşağıda vereceğim linke tıkladıktan sonra arkadaşlar indire basıp kuruyorsunuz. Çok basit zaten. Türkçe kurulumu var. Sonradan girelim arkadaşlar. Bakalım ee, nasıl Bitcoin kazanabilirmişiz. Dediğim gibi aşağıda link var arkadaşlar. Bu link üzerinden direkt olarak kayıt olabilirsiniz. Gmail'inize kayıt, ola, kayıt olabiliyorsunuz. Ayrıyeten Chrome kullananlar için Chrome'daki bilgileri de arkadaşlar Gmail ile bağlandığınız için buraya direkt olarak e, senkronize edebiliyorsunuz. Şimdi bakalım arkadaşlar. Burada giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bakın Crypto Lab'a giriyoruz. Şu an arkadaşlar e, internette dolaşırken madenciliğimizi açabiliyoruz. İstediğimiz zaman kapatabiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi burada mining, mining off max yazıyor. Şu an benimki kapalı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuradan mesela ayarlayabiliyorum. Tıkladım. Tıkladım arkadaşlar, açıldı. Bakın benim e, şeyimi kullanmaya başladı. Şu an Bitcoin kazanmaya başladım. Açık kalacak arkadaşlar. Şurası açık zaten. Bakın gördüğünüz gibi. İstediğiniz internette dolaşmaya devam edebiliyorsunuz. Bakın mesela Binance'a giriyorsunuz. Eğer internetiniz ya da bilgisayarınıza kasma oluyorsa arkadaşlar şurayı biraz daha azaltabilirsiniz. Ya da herhangi bir kasma olmuyorsa maksimuma çevirirsiniz. Bu sayede çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Diyelim ki parayı kazandık arkadaşlar. Nasıl çekeceğiz kısmına gelelim. Çok kolay. Bakın buraya geliyorsunuz. Burada Withdraw B T C yazıyor. Withdraw B T C'ye tıklayıp istediğiniz bir istediğiniz bir e, Bitcoin hesabınıza direkt olarak parayı çekebiliyorsunuz. Burada sizin referans linkiniz var arkadaşlar. Bu referans linki de paylaştığınız zaman bu sayede çok daha fazla Bitcoin kazanmış oluyorsunuz. Ee, Crypto Browser üzerinden Bitcoin kazanmak bu kadar kolay. Arkadaşlar ben daha fazla kazanmak istiyorum diyenler için de şurada Cloud Boost diye bir özellik var. Aylık paket alabiliyorsunuz. Dediğim gibi hiçbir paket almadan dahi gördüğünüz gibi şu an benim açık mining yapabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken Crypto Tab'ı yüklemek. Sonrasında dediğim gibi burada mining'i açmak ve internette dolaşmaya devam etmek arkadaşlar. Bunun dışında hiçbir şey yok. Yine sorularınız olursa yorum kısmından bekliyorum. Bu tür videoların devamını istiyorsanız e, kanalımızı kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yine kanalımıza destek olmak için dediğim gibi aşağıdaki link üzerinden direkt olarak arkadaşlar CryptoTab Browser'ı indirip ücretsiz bir şekilde internette dolaşırken Bitcoin kazanmaya başlayabilirsiniz. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.